Horlama be keriz. Zaten bizden daha hızlısın. Başla demedim ki, koş koş. Koş koş. Nereye gidiyorsunuz? Serkan Polat, Dilek Polat. He, çakallar. Gelin de ben size kaçmayı göstereyim. Kaç lan, zaten şeytanım, şeytan olarak da ölmek istemiyorum. Duydun mu Serkan?
Ya.
Ben de yanlış yoldan gittim.
Hemen sıkıştırdım ben seni.
Ne?
Sen de mi yakalandın?
Hayır, yanlış yola gittim, yakalanmak zorunda kaldım. Nereden?
Yine yakalandı.
Peki ya.
Teneke kafa.
Gerçekten teneke bu arada. Doğru yolu buldum gibi gibi.
Ya.
Bulmamışım. Ve öldüm.
Ne? Ne yakalandık bu sefer?
Bu sefer ben doğru yolu biliyorum. Beni takip et. Beni takip et dedim.
Nereye?
Oradan değil.
Ben seni göremiyorum ki. Sen beni görüyor musun?
Ben seni görüyorum.
O zaman çık tekrar mı?
Olur. Çıkıp benden tekrar gir. Ben artık buldum. Hileli gibi. Artık biliyorum. Çıkıp gir. Ben sana geçtireyim, olmaz.
Hmm.
Şu ipucu gibi bir şey var ya.
Evet.
O işte ipucu var ya.
Ne ipucusu ya?
İpucu diye bir şey gösteriyor böyle lambaya mı? Ya ipucu olur ya o. Böyle bir piliz olur. Böyle şunlar var ya hani şuradaki lamba mesela.
Hı.
İşte o yanınca böyle işte o çıkarılırsa böyle bilgi olur ya. Ama ben anlatamıyorum. Sen beni illa.
O kişi mi? Tamam.
Hayır o güzel. Niye hareket ediyor demem ben izle. Video açık bekle. Çıkıp benden girdim. Getirdim Serkan'ı. İpucu bu. İpucu dediğin o, anladın mı artık?
Anladım.
Ya, o birlikte ipucu demek. İpucuyu da mı sen bilmiyorsun? Bir söyle. İpucunun ne demek olduğunu
İpucunun ne demek olduğunu biliyorum. İpucunun nerede olduğunu görmüyorum.
en basit yerlerde ölüp zor yerlere geçiyorum. Çok.
Burada bence 100 kere ölüm.
Au.
Buradan sonrası düşünemem Serkan.
Nasıl bir borudur yamuk yumuk.
Tamam da ben buradan sonrasını düşünemem bile Serkan.
Aynen burada bile düş.
2 saat olur hala geçemem. Gel kutu almaca keyif. Çekil. Bas. Aldım. Hayır benim kutumu alma. Bırak. Tamam ben çıktım. Ben çıktım. Benim kolimi yıkmış. Bu yanında bir arkadaş var mı?
Bir tane sarı tişörtlü biri var.
Evet işte o benim kolilerimi düşürüp duruyordu görmediği için. Ve bu nasıl havaya çıkıyor diyordu. Üstüne atlamaya çalışıyordu, aslında ittiriyordu.
Ya oğlum var ya.
Bak o da sana aynı şey yapıyor değil mi?
Evet.
3 tane kız geldi artık, hadi. 2 erkek bir kız. Hadi artık geç geç. Bak zaten şeytanı. Arkamda da şeytan var. Hatırladım burayı değil mi? Aa ben burayı unutmuştum sen. Sen bu boruları unuttun mu? Ben unuttum. Sen o kolyeyi boruyu. Sen unutmuş muydun onları? Ben unuttum vallahi bu boruyu. O koli taşımalı yeri. Buradan sonrasını gel. Bak yine sarı tişörtlü geldi. Bundan kaç. Bu kötüdü. Bu benim gibi şeytan. En azından ben o kadar şeytan değilim. Kaç bundan. Ram ra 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 ra. Bunlar kapanıyor diye düşün. Öl öl öl. Ananın nikahı öl. Hadi gel güç butonu. Ben bu arada burayı da unutmuştum. Sen burayı unuttun mu?
Evet.
Ben üç yeri unutmuşum demek ki. Aa kovalama yerini de unutmuştum. Şimdi hatırladım. Gel. Yine en gıcık yer Serkan. Burada hani ara ara kaybolu yere şey yapmıştık değil mi? Kutuyu böyle şey yapabiliyor muyuz?
Şalteri yaptın mı?
Yaptım ben.
Ben de
Ara ara kaybolu yere. Ya bu bizim sarı tişört adam keşke bilmeseydi. Değil mi?
Evet.
Biliyor oyunu.
Arkadaşlar sizi unuttuk değil mi?
Evet. O.
Ara ara kaybolu yara başa düş. Güç butonu neden? Bunları çalıştırıyor bunlar. Serkan, güç butonu bunlar güç verirse ne olur söyleyeyim mi? Daha güçlü olur böyle. Mesela diyelim yavaş kapanıyor ya. Hızlandırır.
Sus be, senin yüzünden oluyor.
Ben de senin yüzünden düştüm.
Hiç çenen kapanmıyor.
Hiç senin yüzünden. Bak videodayım, sen de kavga etmek istemiyorum. Duydun mu? Susla ilgili. Hadi git de şuradan. Alnın nikahı. Videodayız diye de bağırıyor ya. Ben geçtim. Ah, seni beklemiyorum. Checkpoint'i de aldım. Bak checkpoint bu sefer artık şey diyor. Checkpoint demiyor. Hadi. Hadi. Hazır mısın? O kızı yükseldi. Ara ara kanlı yarım. Serkan artık gelir misin? Serkan artık geldi yara başa. Bu arada ayak görüyorsanız onlar benim. Bakın beyaz ayak. Merhaba. Ara ara kendi yara başa çıkar. Duna da. Ara ara kendi yara başa çıkar. Duna da. Ara ara kendi yara başa. Nerede bu Serkan? Ara ara bulamaz ki yolu çünkü ölür. Çünkü neden? Çünkü o parkurları <laughs> başaramaz.
Sana benim de senin hiç.
Niye? Ben zor geçtim. Mi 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 çana. Geldin. Ah! Gel, çarp. Gel. Ya nasıl ya? Bu şeyler çarpmadan mı ölüyoruz? Değil mi? Ben taktiğini biliyorum. Yandan gitmek taktik. Nasıl yandan gidip ölmedim? Geçtim. Hemen şöyle şarkımı söyleyelim.
Ara ara kalbim dolu yara başa çıkar. Duna da. Serkan ölüp duruyor çünkü benim taktiğimi kullanmıyor. Ara ara kalbim dolu yara başa çıkar. Duna da. Ara ara kalbim dolu yara başa çıkar. Duna geldi, bekle. Şeyi kapatayım. Tamam. Artık burada %100 öleceğiz. Yok, burada değildi Serkan. Burayı yine unuttum. Az önce demiştim değil mi unuttum? Yine unuttum. Aa, burayı ben %100 unuttum Serkan. Dümdüz yerde kaldım. Hiçbir şey takip etme. Dümdüz run. Ben okları falan takip etmiyorum. Arkamda olduğunu hissedebiliyorum. Arkamda şu anda Serkan, seni buldum. Seni buldum Serkan. Serkan, seni takip ediyorum şu anda. Seni takip ediyorum cidden. Seni takip ederek çıktım, arkamda şey vardı. Duydun. Aa, parkurların yerleri değişmiş. Hatırladın mı burayı?
Yok.
Burası şuradan sonra çıkıyordu. Hatırladın? Hatırladın mı?
Yok.
Ben hatırladım. Bekle ya beni bekle. Beni bekle kanlı eller. Bekle, gelemem. He işte. Burayı geçince inşallah geçemeyiz. Yoksa işimiz bitti. Ya videoda uyuma bari ya.
Tamam, geçiyoruz mu hadi.
Geçtim ben.
Bak hem bana bekledi hem beni geçiyor.
Gelmiştim yanına, uyuduğun için görmedin. Checkpoint point para para para. Ve böyle ölür Serkan. Beni takip et işte. Beni bekle. Beni bekle.
Geçtim ben.
Beni bekle. Beni bekle. Beni bekle.
Tamam bekliyorum.
Benim taktiğimle geçtin değil mi?
Evet.
Bak hani işe yaramıyordu taktiğim. Ölüyordu. Ya nasıl yedi beni ya? Aa, dumanlı. Bekle diyorum beni hemen.
Hayır geldi saldırdılar. Seni beklerken.
Hadi.
Bekle. Tam geliyorum. Bu sefer taktiğimi kullanmayacağım. Taktiğimi kullanmayınca da direkt ölüyorum. Oo! Oo! Bu ne ya?
Ya çok basit orayı. Dipten geleceksin.
Dipten geliyorum, ölüyorum.
Zıplayarak gel işte.
Zıplayarak geliyorum. Videoyu izlersin görürsün zıplayarak geldiğimi.
Ver. Ver geçirsin.
Bak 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 bak, zıplıyor muyum, zıplamıyorum.
Zıplamıyorsun.
Zıplıyorum bak.
Kenara git. Kenara.
Kenara gidiyorum sen.
Tamam.
Videoda kızdırma bari.
Çok büyüksün ya ondan mı?
Ya yalancı. Az önce nasıl geçtim o zaman?
Ver.
Videoda şanslı değilim ben.
Kenardan git.
Kenardan gidiyorum ben. Bu sefer buradan. Niye anlarsın?
Ver. Ver. Kenardan gidiyor sonra birden adamların önüne atlıyor.
Arkadaşlar oraya gittik, şalterleri buluyor. Bak. İş bu. Hemen derken açtım ben şalterleri.
Ben de açtım uç.
Bekle dur, arkadaşlara göstereyim ilk önce şalterleri. Bunlar birisi burada arkadaşlar. Kapının yanında direkt. İkincisi burada. Gelme. İkincisi burada, üçüncüsü de diğer tarafta. Orayı da siz arayın artık diğer tarafı da. He bak işte gıcık olduğumuz yer, hatırladın.
Hatırlamam.
Bakalım videoda şanslı mıyız?
İyi de biz bunun videosunu çekmiştik. Sen bir daha silinmiş miydi?
Biz bunun videosunu çekmedik. Biz farklı bir video çektik ya. Unuttun. Neyi çekmiştik? Serkan?
Açmışsın, açıklamışsın.
Rainbow Friends'ti, Rainbow Friends.
Ha, bunda açılmamıştı ama.
Bir video çekecektik, sürekli siliniyordu. Ben orayı düzelttim Serkan. Duydun. Açıldı, sen yokken niye açılıyor?
Ölüme lazerdesin şu anda. Arar zıpladım. Mavi gibi oldum. Salyam akıyor. Ya Serkan zıpladım ama. Sen nasıl tekte geçtin söyle.
Aa, en geriye geldim senin yüzünden.
Niye geriye gittin?
Öldüm çünkü.
Sinir edici cidden. Cidden sinir ediyor ya. Ağlayacağım. Ağlayacağım, ağlayacağım. <laughs> Ağlayacağım artık bak, gerçekten ağlayacağım. Sinir bozucu cidden. Videoda şanslı değilim ben. Niye? Niye?
Durdur da geçince.
Yok, video açıkken şanslılar diyorlar ama şanssızım.